Film yaptık.
İnsan hakları, insan hakları günümüz vardı hatırlıyorsanız dün.
Evet. Öğretmenim hatta biz
Ee, bu
Evet.
araba sürüyormuş gibi oturttuğumuz.
evet şimdi şimdi çocuklar bu insan hakları günüyle alakalı e, insan hakları günüyle alakalı bir çizime devam edeceğiz. Şimdi ekranım gözüküyor mu? Sizde gözükmüyor muhtemelen. Açacağım bir saniye.
Gözükmüyor.
Öğretmenim bana Azra gözüküyor.
Tamam. Şimdi ekranı açtım. Göz, görüyor musunuz?
Evet.
Evet çocuklar. Şimdi burada burada insan hakları e, en son en son eğitim hakkı yapıyorduk.
Öğretmenim bize ilk başta gözükmüyor ki.
Öğretmenim kitaptan mı yapacağız?
Ya siz bir şey yapmayacaksınız. Siz sadece şu an izliyorsunuz. Tamam mı? Sadece izliyorsunuz.
Öğretmenim, öğretmenim şey ilk başta ilk,
Zeynep'ciğim lütfen. Zeynep'ciğim lütfen. Sessiz. Eğitim hakkı dedik. Şimdi bakın ee, şu an hızlı bilgisayardayım. Bakın bu fazla sürem yok. Bunu yapalım. Ee, öncelikle arka plan seçeceğiz demiştik. Burada ee, school diyelim.
Mü- Dinozor müzesi.
öğretmenim,
Çocuklar
öğretmenim.
şimdi eğitim hakkında ne demiştik? Böyle okula e, gitmeye çalışan e, ya da bir tane şey vardı. İki tane çocuktan bahsetmiştik. Bir tanesi ya da bir e, yeni bir arka plan bulalım. Bir saniye.
Öğretmenim ama biz böyle değildi ki.
Kamp çadırı. Kamp.
Bir saniye. Garden diyelim.
Gördüm. Gördüm.
Bahçe tarzında. Evet. Şöyle bir parkta olduğumuzu varsayalım çocuklar. Ee, tamam.
Öğretmenim.
Ee, şimdi burada parkta olduğumuzu varsayalım. Karakter seçiyorduk hatırlıyorsanız. Öncelikle karakter seçelim.
Öğretmenim altlara azıcık gelir misin?
Şimdi present karakter e, yani saçını git kurula.
Şuraya.
Öğretmenim ben en alttakini beğendim biraz.
Şimdi burada öncelikle çocuk seçmemiz lazım değil mi? Çünkü niye? O e- eğitim hakkında.
Öğretmenim uzay uzay şeyini giymiş.
Ama şimdi çocuk da seçmemiz lazım.
As-
Şimdi çocuğun bir tanesi seçtim ben.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Bu çok güzel.
Çocuğun bir tanesi seçtim. Bunu, bu çok büyük, birazcık boyunu küçültelim çocuğun. Evet.
Birazcık bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi Rauf'cığım bak seni sessiz almak zorundayım. Sessiz ol. Bir tane daha çocuk seçeceğim. Evet. Bir de bu da bu olsun.
O da kız olsun.
Bu çok büyük oldu. Az bir küçültelim. Evet.
Öğretmenim.
Şimdi Hasan biraz sessiz. Hasan sessiz. Şimdi çocuk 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 e, buna bir şey yapalım. E, ne yapacak olsun? Bir hareket verelim. Evet, bir hareket verelim çocuğa şuradan.
Öğretmenim keko oturuşu vardı ya, onu yapsana.
E,
Öğretmenim ne olsun karateci.
Öğretmenim şöyle bir oturuş vardı ya, onu yapın.
al. Şunu yaptım.
<laughs>
Oo, şöyle yapıyorum.
Evet, yüz ifadesi verelim.
Mesela evet, ne diyecek olsun?
Şöyle yapıyorum.
Ee, çocuk çocuğa bir söz verelim.
Wow.
Ee, bir şey söyleyecek olsun.
Çok mutluyum.
Çok mutluyum.
Ee, eğitim hakkı.
Ya da öğretmenim şöyle.
Mesela çocuğu okula ço- e, ama şimdi bu çocuk okula bu çocuk okula gitmek istesin.
Okulumu çok seviyorum.
Beni okula göndermiyorlar diyelim mesela.
Niye mutlu?
Çünkü dersten çekilmiş.
Beni okula göndermiyorlar desin. Ama niye mutlu değil mi? Evet Fikri haklısın. Üzgün olsun değil mi?
Öğretmen, öğretmen oraya göndermiyorlar.
Ö'yü kabul etmemiş. Bir daha diyelim.
Öğretmenim üzüntülü olacak okula gitmiyorsa.
Aynen öyle. Bir üzülelim birazcık.
Aynı bizim gibi.
Evet şöyle. Al şöyle olsun. Al. Şu an üzüntülü. Tamam mı? Beni okula göndermiyorlar. Hemen bu bunu söylemiş gibi ayarladım.
Ya.
Şimdi kız kız şöyle yapalım bir saniye.
Göndermiyorlar.
Az yakın olsun. Evet şöyle.
Bir şey bak.
Beni okul
Kız kız ne desin?
Okul değil ki öğretmenim.
Öğretmenim okulumu çok seviyorum.
Hayır, kız ona ne desin? Mesela kız desin ki
Ama eğitim
Okulumu çok özledim.
Ha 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 ha. Des.
hayır, okul okula gitmek
Çok güzel. Okula gitmek çok güzel.
okula gitmek her
Öğretmenim okulun yanında okula gider.
okulun okula gitmek herkesin hakkıdır.
Haklıdır.
Okula, okul, okula gitmek herkesin hakkı.
Okula gitmek herkesin hakkı olsun. Bir de kıza bir ha- hareket verelim.
Öğretmenim okulu dur.
Ama öğretmenim okul değil ki.
Öğretmenim. Yere yat.
Okula gitmek herkesin hakkı olsun.
Yere yat.
Şöyle bağırsın.
Ömer.
Öğretmenim, öğretmenim herkes kamerasını kapatsın da öyle daha iyi olur mu?
Şimdi bu bilgisayarda kas kasıyor mu kasmıyor diye düşünüyorum ama.
Öğretmenim
Hayır, kasmıyor.
Basmıyor.
Tamam, bu mesela bu mesela eğitim hakkıyla alakalı olsun.
Kasmıyor.
Ee, şimdi bir tane daha yapalım mesela.
Öğretmenim ama kaz istersen kadar.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Şimdi e, al, karakterin ismi ne olsun?
Okul Bir şey diyebilir miyim?
Karakterin ismi Fatih olsun.
Öğretmenim başta gözükmüyor ki.
Hayır, Fatih değil öğretmenim. Michael Jackson.
Bu karakter al, bunun ismi de Zeynep olsun.
Hasan.
Fatih ve Zeynep. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Öğretmenim Müslüm olsun, Müslüm.
Şimdi bir saniye.
Başta böyle gözükmüyor ki.
Ne gözükmüyor sana?
İlk başta böyle em, resimler gözükmüyor yani.
Ee, Zeynep'ciğim internetin yavaş ya ondandır.
Öğretmenim kameralarımızı kapatabilir miyiz?
Tamam, kamera, kamera, herkes kamerasını kapatsın çocuklar.
Kapattı.
Öğretmenim hiç kasmıyor ki.
Evet şimdi şimdi çocuklar e, yeni bir hak olsun. Ne hakkı olsun?
Öğretmenim.
Yürüme hakkı.
Bak kameranı kapat.
Oyun hakkı, oyun hakkı. G G.
O, o gibi şeyden değil.
Oyun
İlk başta girdiğimde basıyorum bir yere böyle şey çıkmıyor.
oyun oyun hakkı yapmıştık sanki. Zeynep'ciğim lütfen, tamam lütfen. Ee, oyun hakkı çocuklar.
Bize de.
Ee, al.
Uzay.
Şöyle bir oyun hakkı seçelim.
Öğretmenim. Öğretmenim spor hakkı da olabilir.
Evet mesela uy, bu gerçi pek alakasız oldu.
Evet öğretmenim.
Evet, alakası.
Alaksız.
Spor hakkı yapabilirsiniz öğretmenim.
Evet yapacağız.
Herkesin hakkıdır.
Şimdi evet.
Öğretmenim ben kamerasını kapatmıyor.
Nerede oyun oynasınlar?
Öğretmenim.
Bakkalcı da.
Ağzı olsun öğretmenim.
Game dedim. O oyun dedim.
Bakkalcı da.
Ne çıktı? Aha, Atari salonu çıkmıştı. Geçen burada yapmıştık değil mi? Bu güzeldi. Burada yapalım.
Evet öğretmenim geçen şey e, oyun
Evet, bir tanesini Viking yaptık.
Öğretmenim çok küçük oldu.
Bir, bir, bir tanesini bir tanesini Viking seçtik. Şu sesi kim yapıyorsa lütfen yapmasın, rica ediyorum.
Bu ne ya?
O ne?
Öğretmenim tipi çok komik.
Yaşlı ya.
Evet, bir tanesi bir tanesi bir tanesi bu olsun.
Gözleri bembeyaz Herobrine gibi. Astronot.
Ee,
Aa bebek.
Öğretmenim bir tanesi de
<laughs> Bebek.
Öğretmenim elindeki olsun.
şu üçüncü olsun öğretmenim.
Şövalye.
Şap.
Öğretmenim.
evet, bir tanesi şövalye olsun.
Öğretmenim birinci olsun şapkalı.
Evet, şimdi çocuklar.
İki tane daha olsun.
Şimdi çocuklar bunlara ha- şey verelim. Hareket verelim.
Verelim. Yok. Diğeri de
Hareket olsun. Al.
Diğeri de neydi? Dünkü benim dediğim yapsın.
Diğeri de diğer çılgın hareket.
Öğretmenim.
Şöyle olsun öğretmenim.
Diğeri de
Araba sürsün.
diğeri de al.
Öğretmenim.
Öğretmenim bir elini
<laughs>
Ya.
de şöyle şey koyun.
Al, diğeri de hücuma geçsin.
Hücum.
Çocuk pasta açabiliyor böyle.
Öğretmenim diğer adamı Bir de hareket etseler çok komik olurdu.
Şimdi o hareket ettiremiyorum. O kadar olmuyor da şu an. Ee, bir saniye. Şimdi
Öğretmenim diğer adamı ne mi çalışıyor? Bir ifadesi olsun.
kıyafet değiştirebiliyorum mesela. Bunu. Al, korsan tak, korsan giydirdim bak buna.
Öğretmenim başka bir şey olsa.
Robota da robota da ne giydirelim?
Patron kostümü.
Patron bebek kostümü.
Aynen.
Öğretmenim robotu da bence
Patron kostümü.
Öğretmenim don var.
Öğretmenim robota ilk baştaki şeyi mi denesek?
Evet, tamam. Bu da böyle olsun.
Çok güzel.
Ne desin? Ne demiş olsunlar?
Babam mı? Benim diyordu. Babam, babam.
Oyun.
Ha ha demiş.
Al bunu.
Hakkımız. Oyun oynamak
Robot elbise
Bunu da
hakkımız.
öğretmenim.
I like.
Hayır, oynayacağım.
Oyun oynamak benim benim hakkım.
Ha. Oyun oynamak
Oyun oynamak hakkımdır öğretmenim.
Oyun oynama, oyun oynamayı
sevmiyorum.
oyun oynamayı seviyorum desin.
Onu biz de seviyoruz.
Evet, sevmiyorum. Seviyorum ha.
Öğretmenim. Öğretmenim bir tane
Aynen yazsın o da.
O da benim, o da benim sıram desin.
Hayır.
Aynen.
Hayır.
öğretmenim.
Hayır, benim sıram desin.
Tamam, hayır benim sıram.
Öğretmenim. Şu korsan be- benim adımı koyar mısınız korsan?
Evet, bu da oyun hakkı olsun çocuklar.
Öğretmenim diğerinde Ömer'e.
Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Al karakter korsana Hasan diyelim peki.
<laughs>
Öğretmenim bir tane kız yapar mısınız?
Öğretmenim diğerine de Ömer'e.
Al.
Öğretmenim kız yapar mısınız?
Yerinde Mustafa.
Al Mustafa olsun.
Ömer.
Mustafa.
Öğretmenim bir tane kız olursa bana koyar mısınız?
Hasan ile Mustafa.
Şimdi silelim.
Diyarhan olsun, Diyarhan.
Şimdi bir saniye. Ne hakkı olsun başka? Evet, sıradaki.
Eğitim, eğitim hakkı.
Öğretmenim.